Merhaba İzmir'e Dair'in değerli izleyicileri. Bugün İlişkiler e, Okulu gene bölümünde Bilgin hocamı bırakmadım. Biraz önce onunla program yaptık. Yine tek başına program sunmak istemediğim için ondan spontane böyle aklına gelen bir soru sormasını isteyeceğim. Bakalım ilişkilerle ilgili bana hiç beklemediğim bir yerden soru sorsun diye zorlayacağım.
Evet.
Hocam hiç beklemediğim bir yerden soru sorun. <laughs>
Ee, Şimdi insanlar hep böyle kendileri bir yalnız hissediyorlar ve bir elmanın yarısı ve sanki diğer yarısını bulmak için bir çaba sarf ediyoruz gibi bir şey var böyle. Ee, bu bir elmanın yarısını bulmak mı önemli yoksa tam elma olup iki tam elma bir araya gelmek mi önemli?
Evet.
Bu konudaki görüşünü merak ettim.
Bu da herhalde hocam benim şu yarım elma yarım limon metaforum var. Onu hiç duymamışsınız belli.
Duymadım, hayır, yok duymadım. Hayır.
<laughs> Şimdi ben e, gerek işte eğitime katılanlara gerek böyle programlarda şunu söylerim. Siz bir manava gittiğinizde ya da bir pazara e, pazarcıdan yarım elma mı istiyorsunuz, tam elma mı? Yarım limon mu istiyorsunuz, tam limon mu? Yani cevap tabii ki tam limon.
Tabii ki tam.
Değil mi? Yani. İşte buradaki cevap da orada aslında. Siz yarımsanız size yarımlar gelir. Siz tam ve bütünseniz size de tam ve bütünler gelir. Hani ben şeye hiç inanmıyorum. Hani bunun karşısında olanlar çok olabilir. Diğer yarımı arıyor. Eğer sizin kendi içinizde, içinizdeki eril, içinizdeki dişil, kendi içinde tam ve bütünse ben yine tam ve bütün kendime uygun birisine denk gelirim. Ama benim travmalarım varsa ben onlar üzerinde hiç çalışmamışsam, çalışmayı da istemiyorsam, sistem, ki biz o sistemin ne olduğunu ikimiz de çok iyi biliyoruz. Sistem size o yarımın yarım taraflarınızı, o travmalarınızı düzeltmek için, ki döngü diyoruz, benzer olaylar, benzer durumlar ve benzer kişileri getirir. Peki bunun bilimsel tarafı nerede? Değil mi? Hani her şeyi bilimsel konuşacağız ya. Siz de tıp doktorusunuz. Edep ederim hocam. <laughs> Bilimden uzaklaşmamak için. Ee, psikolojide buna yineleme zorlantısı deniliyor. Yani bizim bilinç dışımız bir sadık köpek. Bizim isteklerimizi yerine getirmekle görevlidir. Yani ben nerede mutluysam hep o olayları bana getirir. Çünkü onun görevi o. Ama bakar ki ben bir olay yaşıyorum, sürekli sonunda kötü duygular yaşıyorum.
Şimdi o sadık köpek diyor ki Allah'ım diyor, nerede senin iyi hissetmen? O yüzden bunu artık hep aynı davranışı yapıp aynı sonucu almandan çık. Artık farklı davranış yap, farklı sonuç al ki iyi hisset. Bunun için benzer olayları geri getiriyorum senin karşına diyor. Yani aynı çürük elma tekrar geliyor karşına. Sen ne kadar iyi elma seçtim sanıyorsun. Gidiyorsun ki gene bir tane mutlaka çürük vardır. Dikkat edin, herkesin kaderinde bir şey tekrar eder hayatın. Ben de mesela küçük mutfak denk gelir diyelim. Kimine büyük ev ister, hep tersi olur. Hangi konuda yaranız varsa ki hani ışık yaraya sızar, karanlığa sızar. Oranın aydınlatması için bilinç dışımız bize sürekli benzer olayları tekrar ederek artık farklı davranıp sonuç almamız ve iyi hissetmemiz için çabalar. Ben ruh eşine inanmıyorum. Çünkü kendim tam ve bütünsem, karşı taraf da tam ve bütün olduğunda oradaki küme var ya, hani bütün sohbetlerde söylüyoruz, o küme iyi işliyor. Ama sizin sorununuz yaralarınızı karşıdakinin tamir etmesini beklemek oluyor. Tam tersi. Herkes kendi yaralarından kendisi. Yani demin konuştuk, mide konusunda kaldım. Şimdi sizin mide ağrınızı eşiniz tamir edebilir mi? Gerçi eşiniz de doktor biliyorum ama <laughs> mutlaka ilaç verir eder de. Ama sizin o arka tarafta baktığınız olayları tamir etmesi mümkün değildir. Yine sizin kendinizin çalışması gereken bir durumdur. Ee, yani ha küçük yarım, şey küçük elma, küçük elma, büyük elma, onlara girmem. Ama kendini tam ve bütün elma almaya layık gören bir insan olarak, çünkü ben değerliyim değil mi? Ben niye yarım alayım canım? Param yoksa almak zorunda kalabilirim. Ama normal şartlarda ben bir tane elmamı alırım, çatır çatır yerim. Ben değerliyim. O zaman ne yapıyorsunuz? Tam ve bütün olanı aldığınızda kendinizi daha çok değerli. Niye? İyi bir seçim yaptım. Bir şey daha geliyor aklınızda, bir soru daha var.
Ee, çok garip bir şey oldu. Böyle bir, şu an gerçi bu canlı bir yayın değil ama böyle sanki böyle içeriden hani izleyicilerin sormamı istediği bir şey varmış gibi geliyor.
Hı hı. Hı hı. Alayım hocam. Kesinlikle doğrudur bu.
Hep hayatıma öfkeli kadınlar geliyor diyen bir erkekte ne oluyor o zaman?
Hı hı. Hı.
Ne, ne geliyor?
Kend, e, hemen cevaplayabilirim. Kendi içinde öfkeli olmaktan korkan tarafı. Yani çünkü sıfat takıyor. Biliyorsunuz biz derinden bakıyoruz olaya. Nedir? Kadına sıfatı ne? Öfkeli.
Hı hı.
Ya da bir insana, öfkeli insanlardan hoşlanmıyor.
Hı hı.
Kendi içindeki gölgesi öfke olduğu için ve o öfkeli kişi tarafıyla bir türlü barış yapmadığı ve bu öfkeli tarafından nefret ettiği için bu gölge gidiyor onu manyetik alanda çekiyor.
Diyor ki onunla değil, önce benim kendi içimdeki parçamla barış.
Dişil eril değil aslında oradaki olay.
Hayır değil.
Yani olayın kadınla alakası yok aslında.
Hayır hayır değil. Ama e, tabii tabii o şöyle tabii mesela öfkeyi annesiyle olan bir anısından mı kazandı?
İçindeki öfkeli parçasıyla alakalı.
Şimdi oraya bakmak lazım.
Hı hı. Evet.
Yani çocukken çok öfkeli olduğu bir anda bir kadın tarafından susturulmuş olabilir. Onu oraya projekte ediyor. Sanki yeniden olacakmış gibi. Şimdi biz geçmiş yaşam terapisinde hocam buna yıl tetiklenmesi deriz. Örnek size der ki işte şu tarihte şu kadın geldi, ben gene çok delirdim. Gideriz o tarihe bakarız ki o tarih o anıyla aynı olduğu tarih dönemdir. Çocukluğundaki sonbaharın diyelim ki Ekim'inde bu kişi de büyüdüğünde Ekim ayında aynı olayı yaşar. İşte beynimize bizim anıların düşünceleri kodlanmaz. Anıların duyguları kodlanır bedenimize. Şimdi buradaki arkadaş bu olayı diyelim elli yaşında yaşadığında hemen deriz ki elini bedenine koy, nerede hissediyorsun? O böyle yapar. Peki orada ne oldu diye soruları çoğaltırız. Ve gider bakarız ki çocukluğunda annesi kafasını oraya vurmuş öfkeli olduğunda böyle düşünülür mü demiş ya da ne demişse artık. Ama aynı Ekim ayında sanki bu oradaki azarlanma dönemine girecekmiş gibi algılıyor ve bilmeden ben buna niye kızdım, niye öfkelendim diye size soruyor. İşte dönüp burayı çözüp o anıyı dönüştürmesi gerekiyor. Bunu dönüştürmezse ne oluyor? Düzenli olarak her Ekim'de <laughs> benzer olay yaşıyor. Ben de yaşıyorum. Ben her sene yirmi beş Haziran ayında, yani bir Haziran'dan itibaren başlıyor benim babamın trafik kazası.
Evet.
Sanki ölecekmişim gibi, sanki sokakta taksici kaza yapacakmış gibi. Onu dönüştürdükten sonra Haziranları rahat geçiriyorum. Güzel soruydu hocam.
Evet. Bu doğdu ama. Yani benim düşüncemden değil, o doğdu.
Gerçekten mi?
Yani bir istek.
Hissettim onu.
Biliyorsun zaman zaman ve mekanın olmadığı bir alanda soru akar.
Evet.
Geldi bir yerden o soru.
Evet.
İlişki.
Hocam katıldığınız için tekrar çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ediyorum.
Benim programıma da katkıda bulunsunuz. Hakkınızı helal edin. Sağ olun, var olun. Bugünlük de bu kadar değerli izleyiciler. Yorumlarınızı, sorularınızı tekrar YouTube'da aşağıda yorumlar bölümüne yazabilirsiniz. Çok teşekkür ediyor. İyi günler diliyorum.